Korktu sallamaya çocuğu, değil mi?
Merhaba arkadaşlar, İbrahim zıp zıpa binmek istedi.
İbrahim zıpla zıpla. Aferin İbrahim sana.
<laughs> İbrahim eğleniyor musun?
Zıpla zıpla. Evet.
<laughs> İbrahim çok eğleniyor.
Helal İbrahim.
İstekleri bitmeyen İbrahim.
Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Ha, ayaklarını at oğlum biraz. Ha.
Eğlenceli mi anneciğim? Arkadaşlar bakar mısınız İbrahim nasıl da heyecanlanıyor. Hey. İbrahim bu işi çok sevdi. <laughs> Bir de korkmasak daha iyi olacak da.
Sallamak istersen çekebilirsin. Daha çok hoşuna gider yengeç. Arkadan ipini çekeceksin.
Anne zıplanmıyor. Anne ya.
<laughs>
Anne.
İbrahim çok eğlendi. Hoşuna gitti mi İbrahim? İbrahim daha çok sevdi bu işi. Seni orada bırakalım mı? <laughs> Oo, İbrahim gökyüzüne doğru uçuyor. <laughs> Arkadaşlar İbrahim çok sevdi bu işi. Çok eğleniyor. İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İbrahim sizden destek bekliyor.
Kendini çekebilir mi İbrahim?
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İbrahim az önce kendin zıplar mı oğlum?